İş, iş pazartesi günü tırnak içerisinde Zorbay Küçük tüm futbolumuzdaki tüm kötülüklerin başıydı.
Doğru.
Ama cumartesi günü kahra-, kahramanı olabilir bu işin.
Bambaşka bir hale aldı.
En temizi de ilan edebilir.
Bak evet, en temizi ilan edebilir ki şu an yüz elli ikisinden sadece Zorbay Küçük ve iki arkadaşı ayrılıyor. Bir de abi biz şunu unuttuk ya. Sosyal medyadaki arkadaşlar, toplum olarak biraz işin şu kısmını unuttuk. Masumiyet karinesi kavramını unut-, unuttuk. Bir iddia var. T F F tarafından ortaya koyulan bir iddia var. Ama bu kesinleşmiş, kanıtlarla halkın önüne sunulmuş bir durum değil. Sevk yapıldı P F D K'ya. Bahis oynama şüphesiyle, oynadığı gerekçesiyle. Ama biz Zorbay Küçük'ü dinlemeden hiçbir şekilde hükmü verdik.
<laughs> Benim ismim, benim ismim niye böyle yazıyor abi?
Hatta hükmü vermekle birlikte
<laughs> Benim ismimi düzeltsenize.
Safi.
Ha.
<laughs> Hakan Safi.
Sa- <laughs> Biz hükmü verdik, suçlu ilan ettik.
<laughs> Heh, tamam.
Hatta şampiyonlukları Zorbay Küçük'ün değiştirdiğine kadar ilan ettik.
Diyorum ya, herkes de kendinden Zorbay Küçük tarafını çekti. Yine söylüyorum, çok tartışılan, benim hiç sevmediğim bir hakemdi ama o ayrı bir şey.
Evet.
Hakeme ya bir de ben şunu da anlamadım.
Hüküm vermek ayrı bir şey.
Böyle bence ben federasyonu tebrik ediyorum. Her şeyden önce onu söyleyeyim ama bence birazcık erken galiba e, bu açıklama yapıldı.